Ama evden bakkala mı gitti? Nereye gitti?
Bakkala gidiyordu, evet. Bakkala gidiyordu orada köpek saldırdı.
Yani mesafe uzak mı? Siz duyamadınız mı sesini? Müdahale edemediniz mi?
Yol yürüyerek 5 dakikalık bir mesafesi var yani.
Ha.
İki mahalle olduğu için aşağı yukarı.
E nasıl kurtuldun sonra köpeklerden? Artık bundan sonra tedbirli gezeceksin. Sana spor öğretelim yani. Karate kursuna falan göndersin baban. Olur mu? Murat, iki tane forma göndereyim. İki tane Beşiktaş forması.
Yok. Sayın Bakanım hiç zorlama.
Dur bir de bir tane de futbol topu gönderiyorum. Ne olsa.
Sıkı taraftar
Bir dakika ya, belki transfer edeceğiz ya.
Çok inançlı bir adam. Yok yok olmaz.
Son kararım mı? Ama sana bir faydası yok ki Galatasaraylı olmanın. Bak Beşiktaşlı olursan sana başka şeyler de verebiliriz.
Sen gel Fenerbahçeli ol.
Şöyle bir anlaşma yapalım. Yarın Beşiktaş Galatasaray maçı var. Değil mi?
Elini uzat. Elini.
Kim yenerse onu beraber tutacağız o takımı. Tamam.
Emin kendinden yine emin.
Bak Galatasaray yenerse ben de Galatasaraylı olacağım.
Maşallah medeni cesareti çok ya.
Beşiktaş yenerse ikimiz de Beşiktaşlı olacağız. Tamam, söz. Berabere biterse de ikimiz de takımı değiştirmiyoruz.
Sayın Bakanım, ben sana söyleyeyim. Galatasaray.